Sitem etme aşktan yana ey gönlüm. Senin de kıymetini bilen biri çıkar elbet. Yerden yere paspas gibi vursa da gönlünün duvarına asar sabret, sabret, sabret. Varla yok bir değil ki, gönlümdeki aşk ateşini doldur ey saki. İnsan dengi dengini bulamaz ki, gönüller bulsun dilim sen sus yeter ki. Uçsuz bucaksız bir kainattayım. Sanma seni unuturum, her an yanmaktayım. Vuslat uzak, yollar uzun her daim. Bu yolda çile çekene sor, o zaman anlarsın ne haldeyim. Yağmur yağdığı toprağı unutur mu? Toprak açan çiçeği kurutur mu? Çiçek tutan eli kanatır mı? Kanayan gönül senle olsun. Seni unuttuğum her an bana haram olsun. Seni unuttuğum her an bana haram olsun. Sineme vurdum hançeri, sensizlik koyu her an zemheri. Gel, gel bekletme beni, gözümün nuru, evrenimin güneşi. Gel, gel bekletme beni, gözümün nuru, evrenimin, evrenimin güneşi.